Herkese tekrardan yeni bir futbol videosuna selamlar dostlar. Bugün yanımda Mustafa var. Mustafa hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Bugün arkadaşlar Galatasaray'ın çiçeği burnunda yeni transferi Leroy Sane için bir challenge yapacağız. Sane'yi kaleye koyacağız arkadaşlar. Şu an bu videoyu çektiğimiz tarih itibariyle Sane daha İstanbul'a bile gelmedi hocam. O kadar hızlı bir şekilde sizlere bu videoyu ulaştırıyoruz. O yüzden de bir like atıp bir ay puanını kullanmayı da unutmayın. Abone değilseniz bir abone olup bildirimleri açın. Daha fazla çünkü böyle flash transferleri oldukça biz bu challenge yapmaya sürekli olarak devam edeceğiz. Mustafa ile olur, Çağatay abiyle olur, başka başka arkadaşlarla olur. Hiç fark etmez ama transferler devam ettikçe bizim videolarımız, bizim challenge'larımıza devam edecek. Bugünkü şanslı kalecimiz Galatasaray'ın yeni transferi Leroy Sane. Allianz Arena stadındayız. Bu stada yabancı bir isim değil Leroy Sane. Eski bir Bayern Münihli. Onun da bir editi vardı. Eski bir Manchester City'li. Bu stada yabancı bir isim değil. Ben de aynı repliği kurmuş oldum.
Ama yok, merak Eski bir Manchester City'li Leroy Sane. Bu stada yabancı bir isim değil, tedirgin etmeye devam ediyor Guardiola'yı.
Tekrar Messi. Messi getiriyor. Lionel Messi çekip bomba vuracak. Faul. Kim yaptı hocam?
Hocam hatta bu transfer yüzünden ben duyduğum kadarıyla Fenerbahçe sizden daha yüksek vermiş.
Bizi.
Ama Şampiyonlar Ligi seçeneği olduğu için sizi, sizi seçmiş.
Evet.
Ben öyle duydum.
Evet evet. Haberler o yönde. Acun da istifa etmiş, Acun Ilıcalı. Bakalım şuradan bir gol at da Leroy Sané transferine yakışır bir gol olsun ya.
Allah Allah.
Oy!
Olmadı hocam. Hadi güzel.
Adamın kaleci, adam kalecilikte de var ya.
Bu arada
Baksana nasıl kurtardı. Leroy Sane, ne diyorsun sen be? Acaba Galatasaray Sané'yi kaleci olarak mı transfer etti?
Yok artık.
Hocam Cannavaro.
Ah bu
Foden gördük Messi'yi, Lionel Messi. Şöyle bir ilk golümüzü atalım mı? Lionel Messi, Sane.
Helal olsun be. Ama David Villa'da da bomba var. Carlos vurursa ağlarız. Yapmayın hocam.
Wesley Sneijder dışarı gitti. Eski bir Galatasaraylı Wesley Sneijder. Eski bir Galatasaraylı yeni bir Galatasaraylı'ya gol atacaktı. Direğin dibinden dışarı çıktı. Osimhen kalır mı?
Baba Osimhen Al Hilal'e falan reddetmişler. Hiç yani kalacak yönden emin değilim ya.
Valla Al Hilal'i bir kabul etti dediler. Sonra bir reddetti dediler. Bir şeyler oldu orada ama. Bence kalabilir. Bu arada Lionel Messi. Lionel Messi. Harika bir bomba gol. Leroy Sané'ye onuncu dakikada belki de giyeceği forma numarasında hoş geldin diyor Messi. Güzel bir bomba gol. Biraz sesim garip geliyor olabilir arkadaşlar. Boğazlarım kötü. Ya öksürük falan çok var ama öksürdüğüm yerleri keserim videoda. O yüzden sesim biraz garip geliyor olabilir. Onun da kusuruna bakmayın. Hasta hasta sizin için Leroy Sane videosu yetiştiriyoruz hocam. Bir like'ınızı, aboneliğinizi, yorumunuzu alalım. Çok da bir şey istemiyoruz sizden.
bir sıfırda öne geçtik. Messi'nin güzel golüyle David Villa, Mbappe, Phil Foden. Hocam hafif bir kastı orada ama Lionel Messi ben diyor daha söyleyeceklerim var dedi ama çok etkili bir vuruş bu sefer gelmedi. Leroy Sane, Beckham dışarı döndü. Busquets, Maldini, Tah. Hocam Tah'tan da yemeyiz.
Ah vurdu yedi için. Oo, yapma.
Aman.
Kayma. Aa kırmızı yiyecektik.
Aha. Hocam gol geldi.
Lan. Aa.
Wesley Sneijder. Wesley Sneijder. Leroy Sane. Messi tamam benim daha söyleyeceklerim var dedi, dışarı attı.
Allah'tan.
Messi nasıl dışarı atıyorsun şunu? Del Piero'dan şimdi Victor Osimhen. Victor Osimhen Sane.
Oha. Oha.
Parmaklarının ucuyla.
Onu nasıl tuttu be? Tamam biraz uzak ama Sane gibi bir futbolcu oradan müzik tutması ya.
Kalede de şov yapıyor. Kalede de bak bak. Aslanıma bak. Üçlü çektiriyor.
Ama bu arada çok,
İşte bu!
çok hırslı bir hırslı lan. Oyunda bile bu kadar hırslıysa Galatasaray'da Messi gel hocam buraya.
Baksana.
Her videodan kendi videolarımıza attığımız gibi bir tane atalım.
Hadi bakalım, Mustafa'nın kanalında böyle çok gol var. O Mustafa'nın kanalında açıklamada bırakacağım. Of.
Ve <laughs> Lionel Messi.
Adam, ben dedim arkadaşlar, adam burada da attı. Bu adam, bu adam bunları atıyor.
Ya ne yapıyorsun?
Bu adamda bu var. Bu golleri atıyor.
Ee, hocam güzel attık.
Kornerden gol yedik vallahi. Bu challenge'larda herhalde ilk defa ben kornerden gol yiyorum.
Aa, ya sen çok sıkıntılısın o konuda ya.
Sane. Lan Carlos'a çarpmış aslında. Ama güzel gol.
Kendi kalesine yazar zaten bunu ya.
Yok, Messi'ye yazdı ya. Messi'ye yazdı. Del Piero, Osimhen, Beckham. Uf.
Oha! Oy!
Of of of.
Beckham ne vurdun? Ah lan!
Ulan nasıl vurdu ya? Sane baba yemiyor valla.
Oğlum Beckham'da yükselen yok bu arada.
Beckham'da zaten yükselen olmaz. Philipp Lahm. Messi. Foden tekrar Messi'ye doğru. Lionel Messi. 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 Messi'ye. Messi direkten döndü.
Ay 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 ay. Son dakika. Gidiyorduk.
Ah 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 bir direk. Cannavaro indir oğlum. David Villa ver. Son. Tekrar Villa'ya doğru ama çok kötü bir pas. Cannavaro.
Ah be kanla var. Aha.
Lan.
Böyle bir hata olmaz. Cannavaro tamam.
Rüme.
Toparladık.
Hocam full.
Yok lan foul mol.
Allah senin belanı vermesin.
Topa müdahale. İstatistikler bu şekilde. Şut sayıları eşit. Bizim Sané'nin altı kurtarışı var. Bizim Sane harbi iş yaptı bayağı. Gareth Bale mi alsak forvete? Forvete Bale alacağım. Bale biraz daha orada etkili olur. Sonla Foden'ın yerini değiştirip buraya Del Piero. Zaten son çift ayaklı. Böyle devam ikinci yarıya. Rummenigge. Rummenigge pasını verecek. Verdi Del Piero. Son o topu kes. Son izledin. Son Sane.
Hayır. Ama yeter daha.
Leroy Sane. Şov yapıyor. Babaya bak ya. Oğlum herif şov yapıyor lan kalede.
Ay direkt orta gibi oldu bu.
Maldini. Sondan pas. Lionel Messi. Messi tah. Cannavaro.
Yürümene geçmek oldu.
Çekilin lan. Cannavaro Sane.
Ne yapıyor? Aa korkuttu.
Olabilirdi. Cannavaro indirdi hocam. Del Piero el var. El vardı bu arada. David Villa.
Ya bombayı yedik.
David Villa. Lan nasıl? <laughs> Kaleyi nasıl tutturamıyorsunuz ya? Orada el vardı bu arada Busquets'te yüzde yüz. Yüzde bir milyon el var.
Kardeşim P S P S değil mi?
Vara gidilsin. Vara gidilsin.
doksan artı beşteyiz ve izlemeye karar verdi. Tavsiye edildi izlemesi.
Sizce pozisyonda el var mı? Yorumlarda bekliyorum.
Hakem VAR'a giderken biz de değişiklik yapalım hocam. Sondan çok bir verim alamadım bugün. Nedved alacağım oraya. Sneijder yerine Beckham alacağım. Ondan sonra David Villa yerine Ronaldinho mu alsak? Rafa Silva'mız da var. Rafa Silva alalım. Ablacım Rafa Silva diyorum. Sol ayaklı kimi alabiliriz? Sol ayaklı da alacak kimse yok. Stojkovic sol ayaklı mı? Bu adam da sağ ayaklı.
Değil ya.
O zaman buraya Figo yok. Ronaldo alacağım. Gareth Bale'i sağ açık oynatacağım. Tamam. Cannavaro indirdi. Del Piero. Rafa Silva bıraktı. Ronaldo! Girer girmez Cristiano Ronaldo. Sü! Ronaldo altmış altıncı dakika Yozgat'a selam gönderiyor. Girer girmez Rafa Silva ile beraber iki Portekizli'nin ortaklığı. Rafa Rejma'dan asist, Cristiano Ronaldo'dan gol. iki bir öndeyiz tekrar. Burada Ronaldo, Rafa, Ronaldo ve top ağlarda. Leroy Sané'nin buna yapacak hiçbir şeyi yok.
Güzel ya. Oyuncuyu çeker misin?
Çektim hadi, sabahtan beri sanki sen çekmişsin gibi. Dışarı gönder. Sanki kendin çekiyorsun da bana oradan oyuncuyu çek diye.
Vur, oğlum vuracağım demedin ki hiç.
Kardeşim benim demeden seni çekmen lazım. Cristiano Ronaldo indirir misin oğlum? Ronaldo, Ronaldo'yu aldık. Ronaldo bile indiremiyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Lam. Gareth Bale. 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 Bir plase Gareth Bale.
O ne lan?
Gareth Bale. Bu adam bombacı değil ha. Bu adam bombacı değil. Gareth Bale. İnanılmaz bir gol attı. İnanılmaz bir gol attı Gareth Bale. Leroy Sane böyle alkışlıyor.
Bu ne lan?
İşte böyle alkışlıyor Leroy Sane. Bale bir şut fake'i. Bu şut tam doksana. Çok iyi vurdu be. Çok sert, çok düzgün Gareth Bale.
Helal olsun, helal olsun.
Harika bir gol attı. Şuna bak. Of.
Vallahi tek diyeceğim şey tebrik etmek.
altmış dokuzda üç bir.
Oyuncuyu çeken.
Çekeyim hadi. Al çektim. Oy!
Ya yok artık. Kal be kardeşim.
<laughs>
Aa.
Marcus Rashford. Nakamura. Nakamura'dan pas. Rafa dışarı gol.
Ya aa.
Boş kale.
Nasıl lan? Bomboş kale be Rafa Silva.
Bomboş kale. Bomboş kaleye atamadı Rafa Silva. Devam ediyoruz hocam.
Allah'ım ya.
Ronaldo indirir mi? Sneijder. Rafa Silva. Rafa Silva'dan pas. Wesley Sneijder. Sneijder. Üstten dışarı.
Hop.
Var ya bak bu maçta çok güzel goller attık ama var ya o kadar güzel goller de kaçırdık ki aynı zamanda. Yani böyle direkten dönenler var. Sané'nin çok iyi kurtarışları var. Del Piero. Del Piero. Vuramadı. Maldini alır mı alamadı. Marcus Rashford. Marcus Rashford.
Rashford. Ama oradan güzel bir gol atar dedim.
Bu hangi kartı? Big Time mı?
Ta iki bin yirmi birden kalan kart.
Tamam işte o bir ara geldi.
Yok, iki bin yirmi birden değil.
iki bin yirmi üçte geldi ya bunun Big Time'ı o mu?
Evet evet o.
He. Sane. Ronaldo. Ronaldo indirdi. Aa, Rafa Silva. Akrep kontrol. Rafa!
Ee, yok artık. Helal lan. Benim cidden kurtardı.
Lan ye, ye bunu ya. Bunu ye ya.
Kaç defa ben atamıyordum.
Şuna bak. Akrep kontrol. Abi şunu ye ya. Şu gol olsun ya. Şu golü harbiden ye ya. David Beckham. Ters çizdi hocam. Beckham Sane. Tekte aldı herif.
Sane başlattı. Zico. Nakamura. Alexander Arnold. Zico. Rafa Silva. Rafa Silva'dan Wesley Sneijder. Pavel Nedved geldi aldı.
Allah.
Pavel Nedved gidemedi. Cancelo. Lam orada. Rafa Silva vuracak. Vurdurtmadık. Marcus Rashford. Dakika seksen beş, artık son dakikalara giriyoruz. Keito Nakamura döndü. Nakamura Sane. Görebilsem bir gol daha gelecekti. Zico bombacı mı? Guti.
Guti! Allah Allah!
Lan Zico bombacı mı sendeki?
Hayır.
Şunu bir ye o zaman. Gareth Bale. Bale. Bale bıraktı. Ronaldo. Cristiano.
Abi şaka ya.
Ronaldo. Leroy Sane.
Gene Rashford gibi ya.
Şimdi o zaman ben bu maçın şerefine bu korneri Leroy Sane ile kullanırım.
Orta sahadan da gol yersin.
Leroy Sane doğrudan kaleye gönderdi. Sane kullandı korneri Guti. Beyler geri dönün lan. Aha, Cannavaro.
Yapma ya.
Vurun lan. Ronaldo vur lan. Oğlum alın lan. Tamam, döndü kalesine. Kalesine döndü. Beckham.
Baba vuramıyoruz ki. Alın artık o topu.
Pavel Nedved atamadı. Aha, Del Piero. Del Piero. Del Piero lan, Rafa Silva'dan sıyrılıp vuracaktım. Rashford. Ve maç bitiyor mu?
Aa, biz atağa çıkamıyoruz ki bizim oyuncular pas yapmayı bilmiyor.
Bitmedi. Hadi hocam Nedved. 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 Nedved'le de bir tane atsam iyi olacaktı da. üç bir bitti maç hocam. Güzel bir maç oldu. Güzel goller attık. üç birlikte bir galibiyetimiz oldu. Ronaldo'nun golü var. Bale'in çok güzel bir golü var. Messi'nin güzel bir bombası var. Messi'den bir de korner gol yedik. Yani yine başlığa hangi golü yazacağımı bilemediğim bir video oldu. on iki tane kurtarış yaptı. Benim Sanem yedi tane yaptı. Onun Sane'si. İnanılmaz golleri de Leroy Sane çıkarttı. Messi yedi buçuk, Bale yedi buçuk ve Leroy Sane yedi almış zaten. Şurada baktığın zaman Cannavaro da yedi. Foden, Rafa Silva, Ronaldo. Bizde en düşük Nedved almış. Beckham almış. Mustafa da en düşük Wesley Sneijder almış. Tah falan almış. Baktığımız zaman onun Sane'si de altı almış. Yani ikimizde de Sane'ler üçüncü sırada. Messi yedi almış onda. Ben golleri izletirken sen de maçla ilgili görüşlerini bizlerle paylaşırsan güzel olur. İşte
Hocam sen o golleri yiyip de tut, yani yedi golleri tutsa daha iyi bir video olur.
ama yedi golleri tutsa
Biz o orta sahadan senin vurduğun var, benim vurduklarım var, say say bitmez.
he, onları yiyip bu yediklerini tutsa diyoruz. Ama oğlum korner gol falan da var.
Aynen öyle.
Bence Bale'in attığı gol de çok güzeldi. Bale bombacı bile değil.
O, o da da olağanüstü bir gol. Ee, on kere denesem bir bile belki tutmaz ama ne hikmetse bu videoda tuttu.
Gareth Bale attı. Gareth Bale attı. Orada bir de hani çok iyi topu sürdü etti falan. Ben çok şaşırdım bu golün olmasına. İnanılmaz bir goldü. Sizler bu video hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında mutlaka bekliyorum. Galatasaray'ın Leroy Sane transferi hakkındaki görüşlerinizi de yorumlarda bekliyorum. Hangi takımlısınız? Yeni sezonda şampiyon kim olur? Bunları da yorumlarda bekliyorum. Abone olup bildirimleri açmayı, bizleri takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.